Hepsine merhaba arkadaşlar. Ben Cenk. Bugün kanalda neler olacak, neler bitecek onları konuşacağız sizlerle. İlk öncelikle benim kanalımda Minecraft videoları, ondan sonra tanıtım, ya genellikle oyun olabilir, vlog, challenge, o tarz şeyler olacak. Ben kanalımı neden kişiler ve bloglar üzerine kurdum? Eskiden ben genellikle challenge yapmayı düşünüyordum. O nedenle kişiler ve bloglar üzerine kaldı. Ya onu düzeltebilirsem oyunlar üzerine yapacağım. Düzeltemezsem de kişiler ve bloglar üzerine kalacak. Ya yeni kanal açmayı düşünmüyorum. Onda kalacağım. Belki kanalımın ismini değiştirebilirim. Ya e, genellikle gelen like'lar beni sevindiriyor. Ondan sonra da yeni bir video çekiyorum zaten. Ya öyle. Her videoma beş on like gelirse cidden mutlu olurum. Diyeceklerim de zaten bu kadardı. Ya kanalı tanıttım sadece, neler olacak, neler bitecek. Ve kuzenimle çekeceğiz genellikle videoları. Tek çekmeyeceğim. Ya öyle daha eğlenceli, daha, daha eğlenceli oluyor hem. Kuzenimin biliyorsunuzdur Hypixel tanıtım, tanıtımından Tunç, e, o da yakın bir zamanda kendine kanal açacak. Eğer açarsa ya ben de onun linkini sizlere gönderirim. Onu da bakabilirsiniz. O benden bir, e, bir iki yaş büyük. E, yediye gidiyor. Ben ise beşe gidiyorum daha. Öyle ya. Kanal tanıtımı da bu kadardı. Beğenmeyi, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bay bay.